Arkadaşlar merhaba. Mutluluğun kaynağı nedir? İnsanların hayatta en çok istediği şey ne? Ya da Napolyon ne demişti hatırlıyor musunuz diye sorsam birçoğumuz üstüne basa basa para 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 der geçer. Ve bunda haklılık payı da yok değil. Peki nedir? Neyin nesidir? Nasıl ortaya çıktı bu para? İlk zamanlardan bu yana hep böyle miydi? Yoksa zaman içinde onun da bir hikayesi, bir yolculuğu var mıydı? Hadi gelin paranın hikayesine kısaca bir göz atalım. Hazırsak başlıyoruz. Arkadaşlar, insanlık evvelden beri elinde fazladan bulunan bir eşyayı ya da bir ürünü ihtiyacı olduğu düşündüğü bir ürünle değiştirmeyi yeğlemiştir. Ve yapılan bu işlem değiş tokuş usulü olarak tarihteki yerini almıştır. Ama bu işlemin bazı zorlukları vardır. Mesela size bir tavuk lazım ve elinizde fazladan kumaş var. Dolayısıyla sizin ilk olarak kumaş alacak birini bulmanız ve aynı zamanda alacak kişinin de bunun karşılığında verebileceği bir tavuğun olması gerekiyor. Dolayısıyla bu da ihtiyaçlarınızı gidermede zorluk yaşamanıza sebebiyet vermekte. Bundan dolayı bu değiş tokuşta kolaylık sağlanması için çareler aranmış ve bu çare M.Ö. 3000 yıllarında tarihte bilinen ilk para olarak arpayı, evet yanlış duymadınız, bildiğiniz arpa alışverişte bir değer aracı olarak kullanılmaya başlanmış ve en yaygın ölçü de 1 litreye denk gelen silaymış. Ancak bunun da taşınması, depolanması, korunması konusunda sıkıntılar baş göstermeye başlayınca daha rahat taşınacak ve korunacak bir araç aradılar. En sonunda da bu tür kaygıları gidermesi bakımından M.Ö. 3000'de Mezopotamya'da ilk para olarak gümüş şekel ortaya çıkmıştır. Bu şekilde madeni paralara zamanla ağırlık verilmiş ve tarihteki ilk madeni para olarak bilinen M.Ö. 7. yüzyılda Lidyalılar tarafından %75'i altın, %25'i de gümüş olan para tarih sahnesine çıkmış oldu. Madeni para tamam da kağıt para nasıl ortaya çıktı derseniz ona da kısaca değinelim ve videomuzu öyle bitirelim. Arkadaşlar, madeni paraların basılması iyi hoş da bir zaman sonra hem maliyeti artıyor hem de taşınması konusunda sıkıntılar ortaya çıkıyor. Bunun da çözümü ise bu konuda tecrübeli olanlar Çinlilerden gelmiş. Tecrübeli diyorum çünkü tarihi kayıtlara göre M.Ö. 118 yılında Çinliler deri para kullanmışlardır. Dolayısıyla ilk kağıt para ise milattan sonra 806 yılında yine Çin'de ortaya çıkmıştır. Evet arkadaşlar, şu an ise günümüzde bankartlar, kredi kartları, kriptolar vesaire bir sürü değiş tokuşta kullandığımız araçlarımız mevcut. İleride bunlara ne eklenir bilinmez. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.